Bir tane var.
Nerede tam olarak göremiyorum.
Tam şurada bak.
Dokun bakayım hareket edecek. Ha, gördüm gördüm, bize bakıyor.
Ya baba dokunamam. Baba bak şu da kamufle olmuşlar. Bak bu da var.
Gördüm, bize bakıyor.
Burada da var.
Baba hareket ediyor, bak bak. Kaçacak.
Evet evet.
Orada bir de salyangoz var o dipte. Dokun bakayım kaçacak mı?
Ya baba elini.
Bir şeyle sopa ya da taşla
Şey.
Utku ben yaparım.
dokun. Ya sopa ya da taşla dokun.
Ben bir taş biliyorum bu.
O dibe heh, kaçıyor.
Evet taş kaçıyor. Üzerine çıksana şu taşın be. Daha ince bir taş versem. Baba dokunayım mı sence?
Buldum buldum.
Dokun.
Utku buldum daha ince. Ana!
Ama bir düştü. <laughs> Kaçıyor.
Biz bunu yengeç sanmıştık ama karidese daha çok benziyor. Utku yakaladı bunu.
Istakoza da benziyor.
Istakoz mu desek daha doğru.
Bilmem. Çıkmaya çalışıyor kabuğundan da şey ya, çıkamıyor kaygan olduğu için.
Kay, kaygan diye çıkamıyor mu? Çok büyük görünüyor ama kamerada aslında parmağım kadar.
Hı hı.
Parmağımın ucu hatta. Yürümeye çalışıyor şu an.
İçine gömüldü.
Korktuğunda içine, içine kaçıyor.
O kadar çıkmaya çalıştı. Çıkamadı.
Aslında çıkmaya çalışmıyor bence. Gözlerini görebiliyorum.
Hı hı. Ne yapmaya çalışıyor o zaman?
Tabii bunun ölmesine izin vermeyeceğiz. Suya bırakacağız.
Hı hı.
Üstünde bak tomurcuklu turuncumsu şeyler var.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Bak bayağı çıktı. Kuyruğu as kuyruğunu sanki üste doğru kıvırmış.
Hı hı.
Sıkışmış mı, ne yapmış? Dediğin gibi. Çıkıyor sanki. Ha, çıktı çıktı.
Tam çıkıyor gibi oluyor da sonra geri şey oluyor.
Hmm. Acaba normalde beklemesinden beklemesi gerekenden daha fazla girmiş olabilir mi?
Bak şimdi olacak.
Şişmiştir, kilo almıştır yemek yedikçe.
Belki.
Sıkışıyordur. Gözleri, <laughs> gözleri görünüyor.
Salyangoz gibi. Birden çıkıyor.
Bak ya. Aha. Gidecek herhalde onu sırtlanıp. Gidiyor. <laughs> Sırtlandı gidiyor. Zıplıyor zıplıyor. Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim. Çıkarmaya çalışıyor bence.
Belki. Ha, denizin altında böyle yürümüyor muydu sen gördüğünde? Bu büyük ihtimal gitmeye çalışıyor bir yerlere.
Evet.
Bizden kurtulmaya çalışıyor yani, anlayacağım. Biz onun için baş belasıyız. <laughs> Yuvarlandı.
Acaba çıkmaya çalışıyor sandığımız yerlerde dönmeye mi çalışıyor?
Belki de.
Mesela şimdi.
Orayı acaba şeffaf olduğunu algılayamıyor. Gideceği bir yer mi olarak düşünüyor.
Hı.
Aldı gidiyor bak gene. Önce bizden kaçmaya çalışıyor da kaçamıyor.
Bence de.
Hı. Ne dünyaya diyordur, git git gitmiyor.
Ama aslında aynı yerde dolanıyor.
Bırakalım mı artık suyu?
Bilmem.
Yeter bu kadar.
Hı hı.
Bence. Tanıdık bayağı.
Keşke besleyebilseydik.
Akvaryumda beslenir belki ama akvaryumumuz yok.
Daha bir sürü de yengeç vardı aslında ama alamadım.